Aa, Mustafa bebek olmuş. Mustafa bebek olmuş. Ağlıyor. Mustafa, bebek mi oldun anneciğim sen? Mustafa ağlıyor, hiç susturamıyorum. Mustafa, pş, pş. Acaba oyuncak mı istiyor ki? Bir oyuncak versem. Kayu'yu çok sever Mustafa. Vereyim bakalım susacak mı? Al anneciğim. Hayır, bunu istemedi arkadaşlar. Ağlıyor sürekli. Mustafa'nın nasıl susacağını biliyorum. Bu arabasından asla vazgeçmez Mustafa. Al oğlum, al anneciğim, al. Susacak galiba. Mustafa, al annem. Bebek olmuş, ağlıyor. Ne yapacağım ben? Allah Allah. Örümcek adam. Evet, bunu çok sever Mustafa. Bunu versem bakayım susacak mı? Allah Allah. Bununla da susmuyor. Bu bebek ne istiyor? Ah, sustu. Gerçekten sustu. Örümcek adam istiyormuş. Aa, yine ağladı ya. Ağzına alma oğlum. Yine ağlıyor. Bunu da istemedi. O zaman şunu vereyim. Bakalım bununla susacak mı? Aa, sustu. Oynamaya başlayacak galiba. Bu da olmadı. O zaman ne versem Mustafa'ya? Oo, bundan asla vazgeçemez. Işıklı silah vereyim o zaman. Evet, sustu. Başardım galiba. Bebeği susturdum. Aa, yine başladı ya. Üf, ne yapsam susmuyor. O zaman bu müzikli dümeni vereyim, bakalım ne yapacak. Sustu. Evet, oynuyor. Sustu artık. Evet, kurtuldum galiba. Aa, yine başladı. Hiçbir şey de istemiyor. Top vereyim bari. İki tane top vereyim. Belki bunlarla rengarenk toplarla oynarsın anneciğim. Onu da istemedi, attı. Ne yapacağım ben şimdi? O zaman bu kapısı açılan arabasını ister galiba. Kapıları açılıyor arabanın, biliyor musun? Onu aldı, sakladı. Ama ağlamaya devam ediyor. Ne yapsam? O zaman ben bir Nerf silah getireyim, onunla oynasın. Evet, Nerf'le oynar bence.
Bakayım bebek oynayabilecek. Aa, evet sustu, kurtulduk. Aa, hem oynuyor hem ağlıyor bu çocuk da ya. Bu nasıl bir bebekmiş? Ne versem şaşırdım artık ya. Ne versem? Ha, şimdi aklıma geldi. Neyle susturacağımı biliyorum. Bizim bebek bence abur cubur istiyor. Bu renkli lokumlara ne dersin anneciğim? Evet, bu sefer gerçekten sustu. Bakalım yiyebilecek mi bebek? Renkli lokumlardan istiyormuş. Bebeğin canı renkli lokum istemiş, ondan ağlamış. Oyuncakların hiçbirini istemedi. Evet, susturabildim bebeği. Başardım.